Ha, şunların hesabını da çaldım.
Öylesine eve gittiysen ki. Eve gitti, o ha o da ayrı olacak. Burada aynısını yapıyorum, orada da aynısı olacak.
Şöyle çalayım. Evet, bu işlem oldu. Bu da oldu. Tamam, herkesin hesabını çaldım.
Nuriye de evde bize bir diyor, yüksek yani.
Biraz yemek yiyeyim. Çok acıktım zaten.
Kapımı bu hepsini değişiyor hepsi.
Hemen yemek yiyeyim. Gününü hazırlasam.
8 milyar boyasıyla bir ev geliyor.
Buldum.
Bitti mi?
Gün.
8 milyar.
Bitti mi boya?
Evet, bunu hazırlayayım.
Yok da daha boyaya
Hemen yapayım. Şöyle çık çık çık.
Hı. Araba boyası 1 milyar istiyor.
Oh, mis gibi oldu.
Adam da kalacak boyası.
Num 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 num.
Onu yahardarken o boyatacaksın. Ev sahibi kimse. Ha, onu öyle diyeceğim ya. Oranın sahibi kim?
Ay, çok güzel.
Daha hiç satmadım ki havada işte ya şahsı vuruptu. Bir telefon çekin çekip Oranın sahibi kim?
Tamam, doydum.
Kiraya Orayı aldı da aldılar mı başkası mı kiracı sormadım.
Evet. Ama polisler beni görmemesi lazım. Hacker o.
Fatma sattı mıydı orayı?
Daha şeyi bilmiyorum.
Polisler beni görmemesi lazım.
Sattı orayı 75'e sattı.
Hacker olduğuma göre tabii ki de polisler görmeyecek. Evet. Benim ikinci hacker bilgisayarım nerede?
Bir ay kârda kurtuldum onu.
Ha ha. Tabii bulacağım ya, doğru.
Kira 85 milyar.
Sesi var.
O kalmışım boyuttan zaten. Kendime şey etmeye gerek yok.
İşte burada. Öbür bilgisayarımı yukarı boyup aşağıdan bakalım polisler nerede.
Yorulduk yani eski şeyimiz kalmadı. Kirayı versin ki çakalım ya. 1 milyara veriyor. Bir içerisinde oturtucu bacım.
Bankayı soyacağım.
Ya burayı bir kiraya versin öyle etrafta
Öbürlerinin hesabını çalacağım. Bu beni çok mutlu ediyor.
O kirayı da var veriyor.
Şuraya koyayım bari. Ama polisler benim bulmaması lazım. Bularlarsa çok kötü olur. Ha, doğru, o polisler beni biliyor zaten. Ben hemen üstümü değiştiririm onu. Neyse, birazcık saati. Telefonum neredeydi benim?
Hani ocak yanıyor da.
Telefon şuradaydı, alayım. Bakayım saat kaç?
Kaderim böyleymiş zaten.
2'yi 1 geçiyor. Güzel. 3.30'da orada olurum. Neyse gideyim. Ay.
Oğlan topal da iyice manyak oldu. Çocuk az önce gitti eve. Çocuk evde oturup orada çekip karanlık üşütüyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bak geldi yemek yaptım bir tane geldi gidiyor karanlık üşüyorlar.
Açık yerlerim. <laughs>
Zor zor taktım.
Önce Brookhaven'ın bankasını çalayım.
Gelin geldi mi bugün?
Gelin az önce gitti evet.
Eklenince çok güzel oluyor.
Bugün ne yaptı?
Tamam, şimdi.
Bugün işte şu çekmeceler, ıvır zıvırları, dolabı düzen boşalttık, torbaladık bizi.
Evet, aç geldi insan.
4-5 tane kızı yapıyorum, akşam çamaşır suyu yaptım.
Hayır, bu olmaz.
Mutfak kaldı. Oğlan da yemeği oraya gitti.
Nasıl?
Ne bileyim. Öbür eve gitti, Azize gelir o.
Olamaz. Polisler benim adresimi bulmuş.
Kuyular istiyor
Ne yapacağım ben? Kameralardan da gözüküyor.
Niye?
Evde
Şuradan da gözüküyor.
Küçük mü?
Of, ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Şey diyor ya.
Kaç kere olduğumu bilemem. Hemen üstümü değişeyim.
Kapının eşyalarını çekti, yattı, bağırdı.
Ama oradan çekici yok.
He?
Evde de açtı.
Sen ne yapacaksın? Sen sadece asfaltını toplayacaksın.
Olamaz.
Geri kalanını kendileri toplayacak.
Kaç geldiğimin yüzünde olamaz. Ne yapacağım ben şimdi?
Dolap dışında kırma, şu tablolar, şunlar şöyle giderse değil mi?
Hemen üstümü değiştireceğim.
Onlar kendileri hallederler.
Sökme işi var mı diye adam soruyor.
Ya varsa sökecek işte.
Masa masa gelsin öyle kırılır masa kayar düşer.
İşte.
Evet işte.
Gelir bakar onlar.
Değil mi?
Tabii gelir bakar.
Gelip bakıcılar adam resmini çek at dedi.
Oldu. Saçımı da yapsam tamamdır.
Tamam resmini çeksin artık.
Ha, göz aldık yani.
Videoyu alsın şöyle
Tamam, saçımı
Çekti
yavaş yavaş.
da tarayayım.
işte kumulay yani.
He?
Ha, çekti kumulay attı yani.
He.
Deliklerimi ölçeyim şuradan.
O düşmüş gider dedi.
Tarayıp neredeyse.
Misafir odasını çeker, oturma odasını çeker.
Zaten çocuk odasını götürmüyordum.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Ayrı oturuyorduk biz de biz yemek yiyelim. Gelin damat da vardı. Bir eve gidelim de bir bir bak bakalım dedim yani neyse.
Hı.
Bulabilecek mi?
Şükür.
Eve de vardık.
Tamam.
Evde öyle bağış şey gelmedi.
Hemen koş.
Işıklarla yanınca kötü gelmedi.
Kötü gelmedi.
Bir kızı sarıyı falan aldı vardı.
Hemen ilk önce bankanın hesaplarını çalalım.
Sana çok ağladık kızım dedim yani ağlayayım ben dedim. Orada da ağlayıp burada da ağlarız dedim. Hiç yani fark etmez.
Hadi bakalım.
Sabahları televizyon açıp öyle oturuyor.
Olamaz.
Uyur diyerek bakıyor.
Sakin Nisa.
Uyuyor.
Şu arabamı zaten biliyorlar.
Ya işte kafa başlıyor can. Şişmanlık başladı bende, halsizlikler başladı.
Önce arabamı buraya koyacağım.
Şuraya bulaşık yıkayıp gelip şuraya gideyim.
Gizli gizli gidelim bakalım.
Şey açık bırakıp geleyim. Çip açık kalıyor.
Hadi biz.
Akşama da banyo ışığı yanık kalıyor.
Koş.
Arızalar, çıktı arıza beyinde.
Aç. Zaten bura
Kızım evde yapar.
Sen de kafana çok takmayacaksın.
benim gizli yerim. Nasıl olacak?
Daha iyi işte daha evde.
Ha, takmayacaksın işte.
Gitti bakar.
Kafana çok takmayacaksın.
Beyin yoruldu.
Koş.
Da belki de eder de.
Koş.
Ya öyle.
Boş daire hepsi benim için boş gayrı yani. Hiçbir şey gayrı göze alıp sevmiyorum, istemiyorum.
Evet.
Ben onu satsa bile eski bina alacağım.
Çok iyi.
2+1 eski binalar var 600-700'e.
Var.
Ondan aldırdım. Hiç hiç var 700'e de
Var var.
Var.
650 de var dedi.
Giriş kat olur, birinci kat olur.
Tamam.
Ne olacak ya?
Ha, emlakçı dedi bacı dedi 700'e dedi 650'ye dedi.
Bomba yok. He doğru.
Filelerde evler var dedi.
Dolu evler var.
Şimdi gidip şuraya bir bakalım bomba nerede?
Ha, ben öyle alıcıydım. Benim şartlarımı zorlamayacaktım ki yani.
Bomba bomba bomba
Dolu evler var.
Ben bundan sonra kredi çekip çekip bundan uğraşamam.
bomba bomba. Aha buldum bombayı.
Yoruldum.
İşte bomba. Allah, ne yaptım ben? Hemen uzaklaş neyse koş. Allah, ne yapacağım ben? İnşallah bomba geri gelir. Şimdi koyalım.
Benden iki tane gelen vardı. Ben
Olamaz, polisler geliyor.
10 sene sonra 6 sene de kaldı ben o evde.
Koş. No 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 no.
İyi ya, yeri güzel, yeri belli.
Oğlum sesini duyuyorum, koş.
Bir de yol açılmış ki altı tarafı gidiyor. Buralar kapılmış, o buralar
No no no.
Aha.
kesilmiş ağaçlar. Önü iki tarafı açık tertemiz.
Arka tarafı mı?
Ha.
Oğlum koş koş, ben ne yaptım?
Cephe açılmış, akşam olunca mutfaklarda ablam camı bir yanıyor.
Ben mal mıyım?
Ha.
Koş oğlum koş.
Aşağıdaki ağaçlar kesilmiş, tertemiz olmuş yani.
Dıt dıt dıt. Oğlum bunlar ne lan? Şimdi ne yapacağım? Şu paralar cepte
Baban kapıyı olsun. Şeyin
Bakayım polisler
Ha yok canım,
girdiler mi?
gelmiş.
ferah ya, ne oluyor?
Ev ferah.
Burası sakin.
Bir
O tarafa
Ha, bir gördüm
Hemen
de şimdi
geldim.
şunu
daha önü
git, orada dur.
Ha,
aşk şuraya
açılmış yani. Her yeri açık.
Ha.
şura bir olmuş. Ha işte öbür caddeye git, BİM, şok, market hepsi
sokayım, tamam koş. Oğlum kaçıyor
Hepsi var ha.
yanında oldu.
kaçıyor,
Aynen.
Kasap, fırın hepsi yanında yani.
yakalayın lan. Kaç.
Açılmış her yer.
Her yer açılmış, iki tarafta benim ev açılmış.
Oğlum ben şimdi ne yapacağım ciddiyim.
Orası zaten yola gidici işte.
Kaç kaç.
Kalenin yanından böyle vuracaklarmış. Oradan çıkınca benim orada oturacağım ya bir sene ya 2 sene. Belki gidersem de
Kaç.
Sen niye o zaman bu kadar para harcıyorsun oraya?
belki yılbaştan sonra. Harcarsam da geri ben özene aldım şunu bunu götürürüm buradan.
Tamam da orada az boya yemez ki ne?
Dört veririm.
Koş.
Yağlı boya daha bir de orada.
Ya işte 4 milyarlık yedi boyayı.
E tamam işte onu
4 TL daha verdik. Ha,
Tamam da baba evet çok kötüydü ama. Bakım yapmazsa oturamazsın ki.
hı,
ya sen bir sene daha idare edeydin.
Ha, aynen ben de öyle dedim ya.
ha.
Bir sene daha idare edeydim burada.
Bu kadar durdum bizi.
Bir sene kadar geri kendimi nasıl ettim.
Yazık ağacına 30 milyar paran gelecek.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone.
Ha.
Ben mi? Kötü para mı 30 bin lira?
Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun.
Ha. Dolabı söküp dolabı burada da yaptım.
Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup yorum yapmayı da unutmayın.
4,5 4 milyar 8,5 lira.
Ya bak 5 lira ona vereyim.
Görüşürüz.
10 bin lira boyana gider.
8 lira buna ver. Ha, yetiyor.
Ha.
Soğuk çorba içeyim mi?
Aha etti 15.